Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Yayınımıza geçmeden önce size kanalımı tanıtmak istiyorum. Kanalım hakkında bilgi vermek istiyorum. Kanalım bir eğitim kanalı sevgili öğrenciler. İlkokul 1. sınıflar, 2. sınıflar, 3. sınıflar ve 4. sınıfların bütün içeriklerini bulabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili öğrenciler, ortaokul 5. sınıfa yönelik derslerin tüm içeriklerine de ulaşabilirsiniz. Bu yüzden kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Daha sonra yorumlar yapabilirsiniz ve aynı zamanda beğeniler yapabilirsiniz. Daha ileride çekeceğim videolar hakkında önerilerinizi yazabilirsiniz. Daha birçok şeyden faydalanabilirsiniz. Eğer siz aboneyseniz etrafınızdan arkadaşlarınıza da önerirseniz sevinirim sevgili öğrenciler. Şimdi yayınımıza, sorularımıza başlayabiliriz isterseniz. Arkadaşlarınız biz sorularımızı yaparken sürekli katılacaktır. Bu video daha sonra tekrar yayınlanacaktır. Siz de daha sonra videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Tekrar izlediğinizde beğenip yorum yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri durdurup tekrar izleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Evet, şimdi sorularımıza geçelim. Evet, Ömer merhaba öğretmenim demiş. Evet, Ömer hoş geldin. Bekleyen arkadaşlarımız var. Onların da girmesini bekliyorum dersimize. Evet. Çocuklar biz sorulara başlayalım. İleride sohbet ederiz. Atatürk, birinci sorumuz Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile büyük yenilgi alan Yunanlar imzalamak zorunda kaldıkları ve Kurtuluş Savaşı'nı bitiren anlaşma hangisidir? Kurtuluş Savaşı'nı bitiren anlaşma hangisidir? A. Sevr Anlaşması, B. Mondros Ateşkes Anlaşması, C. Lozan Barış Anlaşması, D. Mudanya Ateşkes Anlaşması.
Sevgili öğrenciler, Yunanlarla imzalamış olduğumuz ve Kurtuluş Savaşı'nı bitiren bu anlaşma Mudanya Ateşkes Anlaşması'dır. Ateşkes ne demektir? Savaşı bitirme demektir. Bu yüzden Ateşkes Anlaşması Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra imzalanmıştır. Bu Mudanya Ateşkes Anlaşması Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra imzalanmıştır. Ateşkes anlaşmaları savaşları bitirmek için yapılan anlaşmalardır. Bu da ek bir bilgi olarak size vermek istiyorum sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçmek istiyorum. İkinci sorumuz sevgili öğrenciler. Hemen şöyle şey yapalım. Atatürk'ün ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri komutuyla askerlerin destan yazdığı ve Kurtuluş Savaşı'nı bitiren kahramanlık destanımız hangisidir? Bu hangisidir sevgili öğrenciler? A. Büyük Taarruz, B. Sakarya Meydan Muharebesi, C. İnönü, 1. İnönü, D. 2. İnönü. Evet, Ömer ne demiş? D demiş, 2. İnönü demiş. Sevgili öğrenciler, Büyük Taarruz Savaşı'ndan sonra Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalanmış ve Kurtuluş Savaşımızın bittiği ilan edilmiştir. A. Büyük Taarruz olacak sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Diğer sorumuz, üçüncü sorumuz. Dünya devletleri hangi antlaşmayla Türkiye'yi kesin olarak tanımışlardır? Dünya devletleri hangi antlaşmayla Türkiye'yi kesin olarak tanımışlardır? Artık dünya Türkiye'yi bir ülke olarak, devlet olarak tanımaya başlamıştır sevgili öğrenciler. Bu hangi anlaşmaydı? A. Sevr Anlaşması, B. Mondros Ateşkes Anlaşması, C. Lozan Barış Antlaşması, D. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Evet sevgili öğrenciler, Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra artık Türkiye'yi devletleri, Avrupa devletleri, dünya devletleri Türkiye'yi kesin olarak tanımaya başlamışlardır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Diğer sorumuz sevgili öğrenciler, bir kronoloji var burada. Bu kronolojide aşağıdaki savaşların kronolojik sıralaması nasıl olmalıdır diyor. İsterseniz kronolojide savaşların genel bir tarihini şöyle yazayım, ondan sonra sıralayalım. Daha kolay olur. Hangisi acaba önce olmuştur? Evet. Sakarya Meydan Muharebesi Ağustos 20 1921. Bak Ağustos'ta oldu. Ama 1921'de. İkinci İnönü Mart 1920'de, Mart ayında oldu. Ama 1921 aynı yıl. Kütahya ve Eskişehir Savaşları sevgili öğrenciler Haziran'da 1921'de oldu. Haziran ayında ve 1921 yılında. Başkomutanlık Meydan Muharebesi Ağustos, yani 30 Ağustos da diyebiliriz. Hatta buna 30 Ağustos diyelim. Ağustos'un sonu. 30 Ağustos 1922. Birinci İnönü ise Ocak 1921. Zaten 1922 bir tane var. Yani dördüncü en sonda yer almalıdır. Hangi şıkta dördüncü en son? C ve D şıklarında en son yer almıştır. Ama birinci hangisi olmalıdır? Hepsi 1921. Aylara bakıyoruz. Ocak, Mart, Haziran, Ağustos. Ocak bu aylardan ilk ay olduğu için 5 en önde olmalıdır. Yani 5 ile başlayıp 4 ile bitmelidir. Zaten sıralamaya baktığınızda Mart ondan sonra gelir. Haziran ve Ağustos diye. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır sevgili öğrenciler. Doğru sıralamamız C seçeneğindeki gibi olmalıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuz. Pardon, beşinci sorumuz. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren anlaşma gereği askerlerimizin dağıtıldığı, haberleşme araçlarına ve silahlara el konulan, düşmanların yurdumuzu işgal etmesine zemin hazırlayan anlaşma hangisidir? A. Sevr Anlaşması, B. Mondros Ateşkes Antlaşması, C. Lozan Barış Antlaşması, D. Mudanya Ateşkes Antlaşması. Sevgili öğrenciler, ülkemizi artık yurdumuzu işgal etme, bu antlaşmaya dayanarak işgal etmeye başlıyor yabancı ülkeler. O yüzden bu antlaşma Sevr Antlaşması'dır. Sevr Antlaşması'ndan sonra ülkemiz işgali altına kalmış ve Kurtuluş Savaşı'mızı başlatmak zorunda kalmışızdır.
Altıncı soruya geçiyorum. Doğu cephesinde Ermenilerle kahramanca mücadele eden komutanımız hangisidir? A. İsmet Paşa, B. Kazım Karabekir Paşa, C. Ali Fuat Paşa, D. Fevzi Paşa. Sevgili öğrenciler, Doğu cephesi komutanımız tabii ki Kazım Karabekir komutanımızdır. Kazım Karabekir Paşa'dır. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır. Diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha sonra olmuştur? Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, B. Cumhuriyet'in ilanı, C. Amasya Genelgesi'nin yayımlanması, D. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması. Bunları ay ay ve gün itibariyle bir yazalım. Ondan sonra kronolojik sıralamayı daha rahat yapabiliriz isterseniz. Hemen yazıyorum. Atatürk'ün Samsun'a çıkması 19 Mayıs 19 Mayıs 1919. 1919. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 29 Ekim 1923. Amasya Genelgesi'nin yayımlanması 21 Haziran 1919. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması ise 11 Ekim 1922'dir sevgili öğrenciler. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha sonra olmuştur? Şimdi tarihlerine baktığımızda en son gerçekleşen olayın Cumhuriyet'in ilanı olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz değil mi sevgili öğrenciler? Evet. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi milli kültür ögelerimizden değildir? A. Bilgisayar oyunlarımız, B. Bayraklarımız, bayramlarımız, C. Düğünlerimiz, D. Halk oyunlarımız. Bayramlarımız, düğünlerimiz ve halk oyunlarımız milli kültürümüzün bir ögesidir. Ama bilgisayar oyunları milli kültür ögesi değildir sevgili öğrenciler.
Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Mart 1915'te Çanakkale Savaşı'nda savaştığımız devletler arasında hangisi yoktur? Fransızlar, İngilizler, Almanlar, Anzak. Fransızlar vardı, İngilizler vardı, Anzaklar vardı ama Almanlar bizim tarafımızdaydı. Biz onlarla savaşmadık. O yüzden Almanlar yoktu sevgili öğrenciler. Ama burada şunu belirtmemiz gerekiyor. Anzaklar kimlerdir? Anzaklar Yeni Zelanda ve Avustralya'dan gelen askerlerdir. Avustralya. Bunlara Anzaklar denmiştir. Bunlar da oradan gelip bizimle savaşmışlardır sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra sırasıyla hangi şehirlerde genelgeler yayınlamış ve kongreler yapmıştır? A. Amasya, Erzurum, Sivas, Ankara. B. Erzurum, Maraş, Adana, Manisa. C. İstanbul, İzmir, Ankara, Amasya. D. Sivas, Antalya, Urfa ve Trabzon. Zaten sıralamayı da gördüğünüz şekilde doğru cevabın A olduğunu anlayacaksınız. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden sonra olmuştur? Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, Cumhuriyet'in ilanı, Amasya Genelgesi'nin yayımlanması, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanması. Zaten bütün bu olaylar olduktan sonra en son nihai olarak Cumhuriyet ilan edildiği için en son gerçekleşen Cumhuriyet'in ilanı olmuştur sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçebilirim. Batı cephesinde Yunanlarla mücadele eden ordumuzun komutanı hangisidir? Batı cephesinde sevgili öğrenciler Yunanlarla mücadele eden ordumuzun komutanı İsmet Paşa mı? Kazım Karabekir Paşa mı? Ali Fuat Paşa mı? Fevzi Paşa mı? Batı cephesi komutanımız sevgili öğrenciler İsmet Paşa'dır. Yani ancak İsmet Paşa Mudanya mütarekelerinin ardından Batı cephesi komutanlığını bırakmış. Onun yerine Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa bu görevi üstlenmiştir. Ama savaşlarda aktif görev alan İsmet Paşa'dır. Bir sonraki sorumuza geçebiliriz. Atatürk'ün ölümünden sonra Cumhurbaşkanı olan komutanımız kimdir? Yani ikinci Cumhurbaşkanımız soruluyor burada. İkinci Cumhurbaşkanımız kimdir diye soruluyor. A. İsmet Paşa, B. Kazım Karabekir Paşa, C. Ali Fuat Paşa, D. Fevzi Paşa sevgili öğrenciler.
İkinci Cumhurbaşkanımız İsmet Paşa yani İsmet İnönü'dür. Daha sonra İnönü soyadını almıştır çünkü sevgili öğrenciler. Diğer sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki savaşlardan hangisi Kurtuluş Savaşı sırasında olmamıştır? Birinci Dünya Savaşı, Çanakkale Savaşı, Sakarya Savaşı, pardon Birinci İnönü Savaşı, Dünya Savaşı dedim pardon çocuklar. Birinci İnönü Savaşı, B. Çanakkale Savaşı, C. Sakarya Savaşı, D. İkinci İnönü Savaşı. Sevgili öğrenciler, Sakarya ve İnönü Savaşları Kurtuluş Savaşı sırasında gerçekleşmiş bir savaştır. Ancak Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşen bir savaştır. Yani Kurtuluş Savaşı'ndaki bir savaş değildir. Aşağıdakilerden hangisi tarih sıralamasına koyduğumuzda ilk gerçekleşmiştir? Hemen tarihlerini yazalım. Atatürk'ün Samsun'a çıkması 1919, Cumhuriyet'in ilanı 1923, Büyük Taarruz 1922, şöyle uzatalım, 22, Meclisin açılması ise 1920. İlk gerçekleşeni sorduğumuz için 1919'daki Atatürk'ün Samsun'a çıkması ilk gerçekleşmiştir sevgili öğrenciler. Daha sonra iki sorumuza geçebiliriz. Atalarımızdan kalan camiler, hanlar, hamamlar, köprüler, medreseler milli kültürümüzü oluşturan ögelerdendir. Yukarıdaki örnekleri verilen kültürel unsur aşağıdakilerden hangisidir? A. El sanatları, B. Halk oyunları, C. Mimari eserler, D. Tören ve kutlamalar. Cami, han, hamam, köprüler hepsi de mimari birer eserdir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Yunanların İzmir işgali sırasında Yunanlar ilk kurşunu sıkan ve orada Yunan askerlerince şehit edilen vatansever kahramanımız kimdir? A. Gazeteci Hasan Tahsin, B. Şahin Bey, C. Sütçü İmam, D. Ali Saip Bey. Doğru cevap gazeteci Hasan Tahsin'dir sevgili öğrenciler. İlk kurşuna çıkmıştır. Gerçek adı Osman Nevres'tir. Gerçek ismi Osman Nevres'tir.
Evet. Daha sonraki sorumuza geçebiliriz. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasıyla imzalanan Ateşkes Antlaşması hangisidir? Kurtuluş Savaşı'nın sonunda imzalanan Ateşkes Antlaşması. Zaten adı üstünde ateşkes diyoruz. Anlaşmanın içeriğinde de Ateşkes Antlaşması olduğunu anlarız. O yüzden Kurtuluş Savaşı'nı bitiren anlaşma Mudanya Ateşkes Antlaşması'dır. Doğru cevap D seçeneğidir sevgili öğrencilerimiz. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel el sanatlarımızdan değildir? Hat sanatı, B. Çinicilik, C. Cirit, D. Bakırcılık. Sevgili öğrenciler, hat sanatı, çinicilik, bakırcılık hepsi birer el sanatıdır. Cirit ise bir geleneksel spor dalıdır. O yüzden doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Diğer bir sorumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'mızdaki kahramanlardan biri değildir? A. Nene Hatun, B. Şahin Bey, C. Sütçü İmam, D. Bombacı Ahmet. Sevgili öğrenciler, Şahin Bey, Sütçü İmam ve Bombacı Ahmet Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdandır. Ama Nene Hatun Kurtuluş Savaşı kahramanı değil, Osmanlılar Ruslarla 93 Harbi dediğimiz yaptığımız 1877 yılında yaptığımız bir Osmanlı-Rus Savaşı'ndaki Erzurumlu bir kahramandır. O yüzden doğru cevabımız Nene Hatun olmalıdır. 21. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi milli kültür ögelerimizden biri değildir? Bale, Ebru sanatı, kına gecesi ve halay. Tabii ki bale bizim kültürümüze ait bir öge değildir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz. Hangisi aile tarihimizi araştırmak için kullanacağımız bir araç olamaz? Fotoğraf albümü, eski mektuplar, eski eşyalar ve internet. Ailemizin tarihini araştırmak için ailemizin albümünü, mektuplarını ve eski eşyalarını inceleriz. Ama ailemizin tarihini internetten araştırmayız sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz, Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Hangisi milli kültürümüzü oluşturan ögelerden biri değildir?
Türkülerimiz, yollarımız, halk oyunlarımız, bayrağımız. Türkülerimiz milli kültürümüzün bir ögesidir. Halk oyunlarımız bir ögesidir. Bayrağımız bir ögesidir. Ama yollarımız milli kültür ögemizin bir ögesi değildir. Diğer bir sorumuz sevgili öğrenciler. Milli Mücadele dönemi Türk ordusu Doğu cephesinde hangisine karşı savaşmıştır? A. Yunanlılara, B. Ermenilere, C. İtalyanlara, D. Fransızlara. Sevgili öğrenciler, Yunanlarla Batı cephesinde savaştık. İtalyanlar ve Fransızlarla Güney cephelerinde savaştık. Ama Ermenilerle Doğu cephesinde savaştık. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi dedelerimizin ve ninelerimizin oynadığı oyunlardan olamaz? Şöyle yapalım. A. Bilgisayar oyunu, B. Saklambaç, C. Çelik çomak, D. Körebe. Dedelerimizin zamanında bilgisayar oyunları yoktu tabii ki sevgili öğrenciler. O yüzden bilgisayar oyunları olamaz. Diğer bir sorumuza geçebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne zaman açılmıştır? A. 19 Mayıs 1919, B. 23 Nisan 1923, C. 23 Nisan 1920, D. 29 Ekim 1923. Tabii ki meclisimizin açıldığı tarihi hepiniz çok iyi biliyorsunuz sevgili öğrenciler. Meclisimiz 23 Nisan 1920'de açılmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Diğer bir sorumuza bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde yapılan savaşlardan değildir? A. 1. ve İnönü Savaşı, B. Sakarya Savaşı, C. Çanakkale Savaşı, D. Başkomutanlık Meydan Savaşı. Sevgili öğrenciler, 1. ve 2. İnönü, Sakarya Savaşı ve Başkomutanlık Meydan Savaşı Batı cephesinde yapılan savaşlardandır. Ama Çanakkale Savaşı Kurtuluş Savaşı'ndaki bir savaş değildir. Birinci Dünya Savaşı'nda gerçekleşmiş bir savaştır sevgili öğrenciler. Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Milli mücadele sırasında oluşan gelişmeleri doğru sıralaması hangisidir diyor. Sıralamaya göre sevgili öğrenciler, öncelikle tarihleri çok iyi bilmemiz lazım. Sivas Kongresi Eylül ayında yapıldı, 1919 Eylül.
1919. Samsun'a çıkması 19 Mayıs 1919. Cumhuriyet'in ilanı 1929 Ekim 1923. 1923 onu yapayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 1920 ve Erzurum Temmuz 1919. Buna göre sıralama yaptığımızda doğru cevap, doğru sıralama, yani Samsun'a çıkmasıyla başlıyor Atatürk'ün, daha sonra Cumhuriyet'in ilanıyla biten bir sıralama olmalıdır. Doğru cevap B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuza, hatta son sorumuza değil geliyoruz. Bir Kurtuluş Savaşı kahramanı soruluyor bu soruda sevgili öğrenciler. Öncelikle hangi kahraman olduğunu bir tahmin edin bakalım. Bebeğiyle Kastamonu İnebolu'dan Ankara'ya mermi taşıyordu. Kar bastırmış ve bebeğini mermilerin arasına koyarak üstlerini örtmüştü. Ancak tipi bastırmış ve kafileden kopmuştu. Askerler bebek sesini duyup yetiştiklerinde bebeğin annesi nokta nokta donarak şehit düşmüştü. Bebek yaşıyordu ve cephanede askere ulaştırılmıştı. Yukarıdaki cümlede noktalı yere yazılması gereken Kurtuluş Savaşı kahramanımız kimdir? A. Gördesli Makbule. B. Erzurumlu Fatma. C. Kastamonulu Şerife Bacı. D. Nene Hatun. Zaten sevgili öğrenciler, metni anladıysanız burada cevabı bulabilirsiniz. Bu kahramanımız Kastamonulu Şerife Bacı'dır. Bugünkü dersimiz burada sona erdi sevgili öğrenciler. Anlamadığınız yerlerde videoyu durdurup tekrar geriye sarabilirsiniz. Cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.